Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahveli ıslak kek tarifi yapacağız. Gerçekten nefis oldu. Harika bir tariftir. Çivi çiviyi söker derlerdi, inanmazdım. Kahvenin yanına harika oluyor gerçekten. Ne alaka diyeceksiniz, o kahveli o kahveli. Deneyin de görün arkadaşlar. Özellikle soğuk kahvenin yanında mükemmel oluyor. Normal bir kek harcı hazırladım. Onu çok çekmedim. Normal tarifi açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Zaten Ee, ıslak kekin tarifi benim videolar kısmında da var. Oradan da detaylı bir anlatımını görebilirsiniz. Borcamımı bu şekilde katı yağla yağladım. Kek harcımın içerisine bir yemek kaşığı Türk kahvesi ekledim ve borcamımı bu şekilde döküyorum. Her tarafını eşit şekilde dağıtıyorum ve yüz seksen derece fırında alt üst ayarda pişiriyorum. Kekin tarifi açıklama kısmında ekleyecek neyine o, ekleyeceğim, neyine kadar koyduğumu oradan da bakabilirsiniz. Gerçekten mükemmel oldu. Ben denedim, size de tavsiye ediyorum. Bundan sonra, sonra favori kekim bu olacak. Kekim bu şekilde pişti. Sosunu dökmeden önce kesiyorum. Çünkü aralarına iyice e, sosumun e, gelmesini istiyorum. Güzelce kestikten sonra hazırlamış olduğum sosumu dökeceğim. Bir saat dinlendirdikten sonra servis edeceğim. Gerçekten muhteşem oluyor. Deneyin, siz de bana hak vereceksiniz. Bu şekilde uzun uzadıya videoların olmadığı, pratik tariflerin geldiği bir kanaldır. Siz de kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bu şekilde pratik tarifler gelmeye devam edecektir. Hepinizi çok seviyorum ve çok öpüyorum. İyi günler, iyi seyirler diliyorum.